Burada da sirken otları yine çiçeklemiş, tohumlamışlar. Bu da yeni yeni çiçek açmaya başlamış. Bizim kekiklerin çiçekleri böyle oluyor arkadaşlar. Buralarda tazelemiş turp otları var. Artık. Ya. Bak o burada şu ufada dursun, belki büyür de. Şöyle çakmaklarını almayalım onlar. Bunlar da güzel mi buna?
Al.
Neyse olmazsa elbet bir tane çek.
Ana buradadır o doğrumdan.
He tamam. Yani bazı şeyler belki serinde güzel olur ama sebzeler genellikle değil.
Kurak değil değil mi?
Öyle çok kurak değil ama ıslak da değil. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza bir videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık nasip etsin inşallah. Böyle biz bugün böyle fındık bahçelerine çıktık. Böyle buralarda kekik çok olurdu. Kekiklerin çiçek açmış mı onları gezeceğim. Burası da komşumuzun ceviz bahçesi. Komşumuz yurt dışında, inşallah rast gelir izlerse ceviz bahçesini görmüş olacak videomuzda. Böyle cevizleri büyümüş, fındıklar güzel olmuşlar.
Evet, buralarda kekikler görmeye başladık. Şöyle bunlar tazeleri bu şekilde. Şunlar yine tazeleri. Bunlar da çiçekleri böyle. Şuralarda daha çok açmışları var. Burası daha çok açmış. Bunlar yine savmış çiçeklerini. Bunlar çiçeğini savanlar. Böyle bunlar yeni açaylar. Şurası savmaya dönmüş yine. Burası daha yeni açayır. Başlar başladı mı İnşallah olmaya başlayacaklar.
Ne yapıyoruz hanım?
Şimdi ha buraya ha bu patlıcanlar, iki tane patlıcan fidem var. Bunlar değişik bir patlıcandırlar. Bunları Yakakent'ten ablam göndermişti. Onları ha buraya dikeceğim. Bakayım onları anca dört tane fide yetiştirebildim ondan. Hep çürüdüler, anlamadım. Kabın dibi delik değildi. İlk başlarda onu fark edemedim. Fideler kayboldu. Şöyle iki tane, dört tane fidemiz büyüdü. Onların da ikisini Yasemin'e verdim. İkisini de ben dikeceğim buraya.
Biraz daha derin et sen mi acaba?
Çok burası şeydir, çok da derin oldu mu yaprakları kapanır. Yetmez mi buraya? Yeter.
Yeter ya.
Şöyle buraya dikiyoruz ama mesela misiri yakında keseceğiz.
Tabii bir sıra bu oldu mu regesi, koçanı. Tamam.
O fide tutana kadar.
Bunu şimdi kıracaksın değil mi?
Bu zaten kırılay, kırı, çürümüş, kıracağız da.
Çürümüş zaten.
Şöyle çıkarsa da bir ufak fide daha var. Çıkmadı öyle. Biraz kırarsak herhalde daha iyi çıkar. İnşallah fide.
Havlu aşağı doğru hep şey etme.
He?
Bir taraftan aşağı doğru kır ha bu. Hepsini dağıtıp oraya dökme de.
Şey olmayır ama kırılmayı da bir taraftan aşağı kırılsa öyle dediğim gibi bıçak alsaydık bıçakla olur değil mi?
Kırılır.
O çürümüş ya, kırdın mı şey yapıyor ya, bu da tam kenarda.
Yumuşadı mı şimdi çıkar.
Şimdi buradan zaten yarısını alayım.
Neyse şey yap bakalım.
Böyle bir tarafını bu şekilde doldurayım kenarlarını. Sonra suları tekrar yine ki. Bunu inşallah başarıyla koyduk yerine.
Yeter mi olsun? Az mı?
Aşağıkini de dikelim de kalırsa tekrar yine şey yaparız. Şimdi daha buraya dikelim.
Onu da oraya mı?
Buraya dikelim ha burada. Biraz kısa koyalım şu sırasını. Kenarda yol olsun diye. Ha buraya dikeyim. Yoksa sıraya mı dikeyim?
Yok oraya. Hı hı.
Buranın toprağı daha çoktur. Burayı daha derin açmamız lazım.
Su koymadın.
Ee, unuttum. Karınca yuvası vardı. Yine buradalar sanki.
Çabuk da beri geç. Üzerine çıkarma. Yufka oldu biraz sanki.
O şimdi altı boş ya, sulandıkça sinir orası. Şimdi öyle duruyor biraz gibi. Aslında bunlara gübre de koyacağız.
Şimdi mi?
He, su, sulayın.
Bunu koysana. Koydu, koyduktan sonra sularsın.
Öyle mi edelim?
Hı hı. Nerede gübre? Ha orada. Bak burada şey de var.
Hı.
Günden güne büyüyor artık.
Patlıcan.
Fazla olmayayım. Ha bunu, buna getireceksin değil mi?
Bunu da ona getireyim daha kabı indirmeyeyim aşağı.
Bunu azıcık açacağım.
Az da yukarı ne hemen.
Biraz da yukarısına dökeyim. Gübre attım ya, onu da kapatayım. Az da onun üstüne dökeyim. Bu fideler tamamen hayvan gübresine dikmişti bunlar abla. Şimdi orada hemen çabuk büyümeye başladılar. Bize kutuyu deldikten sonra
Bamyalar çiçekliyor artık.
çiçeklemesi lazım. Çok güzel oldular. Baştan olmadılar ama
Şimdi salatalık mı toplayacağım?
salatalıkları da toplayalım.
Bu tarafını önce bir
Fasulyelere de bir bakacağız.
bunlara bir ilaç atmak lazım.
Bunlar sarardılar ama
Ha, onlar küçük müdür acaba?
salatalıklar çok fazla büyütmeyeceğim ya. Bak taze taze daha güzel. Onlar kahvaltıda çok güzel yeniyor.
O altta bir daha
Bunlar da
uyanda, orada uyanda.
bunlar var da alayım mı bunlardan?
Al al.
Aha.
Al.
Aslında turşuluklar.
Olmazsa şey yap. Bunlar büyüdü mü bayağı oluyor ama az. Ne yapsa?
Tabii büyüdüler mi çok olaylar da ben şöyle e, biraz daha küçüklerinden almazdık şeyse.
Şurada var bir tane, onu tohumluk işte ama.
Bir tane tohumluk, evet onu ayıralım tohumluk.
Ha, onu alacaksın mı?
O şu uyandaş var, yok. Ha, buradakileri alacağım.
Niye? Onu almayan.
Onlar bir gün daha dursun. Taze de.
Oo, hey mübarek. İki günde dolmuş. O öbür tarafınkiler buradan şey et.
O zaten üstünde var idi zaten. Ben alabildiğimi buradan alayım alayım.
Ha, orada da var.
Şöyle. Şunda salatalık var ama buradan keseyim bunları biraz. O sararmış büyüyecek gibi değil. Çok da aşırı sık olmasınlar ama hepsinde de salatalık var. O yüzden kesmeye de değmiyor. Boş olsalar boş olanları keserim de.
Fasulyeler toplanmaklık olmuş mu?
Fasulyeler de var ama şu bir tanesini tohum için bırakacağım. Öbürleri de varsa alacağım. Bir tanesini hiç ellemeyeceğim. Önce bir salatalıkları bakayım. Şunları kestim. Hep salatalıklar tutayım keseyim diye. Ne bileyim inşallah olur, fazla şey yapmazlar. Ha bunu mu tohum ayırmıştık?
Sarıydı biraz.
Evet.
Yok.
Ha?
Yerdeydi. Ucu yere değdi. Al onu.
Ya aldık, ya aldıksa
Yok yok. O ha buralarda bir yerdeydi.
olmasa diyordum bir dahaki seferde bırakabilirim. Var mı daha burada?
Sararanları koparmak lazım.
Yapraklarım. Onlar zaten yukarı gittikçe koparıyorum ben onları her zaman.
Hı hı.
Şunlardan şöyle alınsa daha iyi.
Bu taraf bayağı sararmış.
Şunu da alayım.
Öyle güneş vurması lazım aslında köklere. Salatalığın köküne güneş vurması lazım derler.
Her şeyin köküne güneş vurdu mu güzel olur. Fasulyelerde,
Bakayım ne kadar. Oo, hey mübarek.
fasulyelerde var mı acaba? Ha uyan içinde var ama onu tohumluk bırakacağım.
En baştakini mi?
En başta içinde var ama onları tohum bırakalım. Uyançılarda da yoksa aslında ilk, he, ilk olanlar şeydir.
Başka yoktu şöyle. İki gün daha bekliyorum.
Daha azdırlar. İlk olanlar tohum olur olmasa. Biraz yukarı gittim var buralarda bayağı var ama bir iki gün sonra biraz büyüyenleri şey yaparız.
Evet. Şimdi onu nereye bırakacaksın?
Arabaya bırakacağız. Ama işte kenara da bırakırım, arabaya da bırakırım.
Arabanın. Ha o kenara ben az sonra oradan gideceğim ya.
Kenara bırakayım orada. Ya bu fasulyemi de aklımdayken hazır kesildi, onu da bir gazlayayım.
Sen keserle bunların şey yaparsın ama.
Ha? Şey mi?
Sebzeleri falan.
Sebzelerin köklerine bakacağım. Biraz. Ha, bunun çapasını yapayım.
Yaş mı gibi nasıl?
Yani. Doğru içmeyeyim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.